Uykumu gelmiş.
Uykum yok.
Bak bakayım bana.
Bakayım ben. Ama gözler öyle demiyor.
Öyle söylüyor.
Hı. Bir tanem çok yoruldum bugün. Dinlenmen lazım biraz. Hadi bakalım.
Ama ben uyursam siz çok eğleneceksiniz.
Ya sen yokken acaba biz ne kadar eğlenebiliriz ha?
Söz. Seni bekleyeceğiz.
Uyumayayım ya lütfen.
Vallahi emir büyük yerden. Anneni kızdırmayalım istersen ha. Hadi bakalım. Gel bakalım şöyle. O zaman uyku treni kalkıyor. Hadi bakalım.
Eyvah! Yardım edin! Beni kaçırıyorlar! Yardım edin! İmdat! Herkes yardım etsin! Kaçırıyorlar beni! Anam. Çok mutluyum babacığım.
Harika bir tanem. Çok sevindim. Hadi yat.
İnsanlar mutlu olunca hemen iyileşir değil mi? Ben de iyileşirim belki.
Sen hemen iyileşeceksin zaten bir tanem. Çok az kaldı. Sen insanlar mutlu olduklarında çabuk iyileşeceklerini nereden öğrendin?
Bir çizgi filmde öyle söylüyordu.
Gerçek hayatta da öyle bir tanem. İnsanlar mutlu olduklarında çabuk iyileşirler. Onun için sen çok mutlu ol. Olur mu?
Tamam ama sen de mutlu ol.
Tamam.
Mutlu musun?
Hem de çok bir tanem.
Annemle biz yanında olduğumuz için mi?
Evet bir tanem. Annenle sen yanımda olduğunuz için çok mutluyum. Size her baktığımda dünyanın en mutlu insanı olduğumu hissediyorum.
Yaşasın.
Hadi uyu artık.
Hmm. Zeynep çok sevecek yemekleri.
Anası yapar da sevmez mi? Sen yaparsan Murat Bey de sever. Yüzünü asma kuzum. Göz bu görüyor. Murat Bey sana nasıl bakıyor görüyor bu gözler.
Abla, söyleme böyle şeyler lütfen.
Kuzum kötü bir maksatla söylemiyorum. Aşk olsun.
Abla zaten aklım bulanık benim. Yani her şey birbirine giriyor. Yani sen bir de böyle söyleyince ben ne düşüneceğimi, ne yapacağımı, nasıl davranacağımı bilemiyorum. Böyle şeyler söyleyince işte daha da zor oluyor her şey.
Kuzum, vallahi kötü bir maksatla söylemiyorum. Bugün bahçede öyle güzel görünüyordunuz ki. Üçünüz tam aile olmuştunuz. İçimden Allah ayırmasın dedim.
Mecbur ayıracak.
Niye ayırsın kuzum?
Yani elbet Zeynep bir gün iyileşecek. Sonra benim burada bir işim kalmayacak. Murat Bey'i de görmeyeceğim zaten. Yani böyle şeyler söyleme abla lütfen.
Ay şu hamağı topladım. <laughs> Gerçi o mu beni topladı, ben mi onu bilmiyorum. Bir bitmedi. Sen bunların pikniğini gördün mü?
E, gördüm. Ne olmuş? Niye sordun?
Tam bir aile olmuşlar. Mutlu aile.
Oldular çok şükür.
Yani çok şükür de Zeynep iyileştiğinde nasıl gerçeği söyleyecekler?
Belki söylemelerine gerek kalmaz Mehtap.
O ne demek kız?
Hayat bu. Ne getirir belli olmaz.
Saçmalama Nazlı. Hayalini bile kurma. Zeynep iyileşince gideceksin zaten buradan.
Müsaitsen gelebilir miyim?
Tabii.
Ben biraz önce mutfakta senin Hatice ile konuştuklarını duydum. Zeynep iyileşince gideceğini söyledin.
Öyle olması gerekiyor çünkü.
Belki de gerekmiyordur. Anlaşmamız öyleydi biliyorum. Ama benim için birçok şey değişti o günden sonra. En başta ben değiştim Nazlı.
Nasıl yani?
Ben... Ben artık o eski Murat değilim Nazlı. Olamam da. Olmak da istemiyorum. Ben seninle değişen o Murat'ı çok sevdim. Sabahları mutlu uyanan, aklındakilerle kavga etmeyen, daha sakin, daha dingin Murat'ı. En başta yeniden aşık olabilen Murat'ı. Ben sana aşık oldum Nazlı. Zeynep iyileşince gitme lütfen. Bizimle kal. Çünkü... Çünkü biz sensiz yapamayız artık.